Benim hatam. Benim. Ne umdum ki? Hayatımın aşkı böyle bir yalancıymış işte.
Bahar kızım. Kızım çok üzgünüm. Seni hiç zorlamamalıydım. Ama ben böyle olacağını düşünemedim.
Şu an sadece yalnız kalmak istiyorum Gönül abla. Sonra konuşalım. Önce ben bir hazmedeyim. Ondan sonra.
Tamam kızım.
Bahar. Kızım hiç içime sinmedi seni yalnız bırakmak. Bak herkesin aklı da sende kaldı. Bahar.
Beni burada tutacak hiçbir şey kalmadı artık Gönül abla. Demir bir açıklama yapmadı bana bak. Tek bir söz bile etmedi. Demek ki Aysun'un anlattığı her şey doğru. Kalamam ben artık burada. Katlanamam böyle bir durumun içinde kalmaya.
İyi de kızım bu saatte nereye gideceksin?
Bilmiyorum. Şu an sadece burada olmak istemiyorum. Her yer buradan daha iyidir.
Tamam. Madem öyle istiyorsun, gidiyoruz. Ama bize gidiyoruz. Başka bir yer olmaz.
Emin misin?
Eminim tabii. Benim evim senin evindir. Bize gidiyoruz, konu kapanmıştır. Tamam mı? Hadi toplayalım eşyalarını. İstediğin kadar da bizde kalabilirsin. Hiç canını sıkma. Tamam mı?
Sağ ol.
Hadi bakalım.
Ah, bugünleri de gördüm ya. Ölsem de gam yemem. Ama durun siz. Bu işi burada bırakma. Her şey daha yeni başlıyor.
Bahar, Gönül Hanım. Hayırdır böyle valizlerle nereye?
Gönül ablaya gidiyoruz. Orada kalacağım ben.
Bahar burada daha fazla kalamam deyince ben de bize götüreyim dedim.
Güzel kızım. Senin olmadığın yerde benim ne işim var? Ben de geleceğim size.
Tamam. Mağdur olma sen. İşinden gücünden olma benim yüzümden.
Güzel kızım. Seni ben büyüttüm yavrum. Senin olmadığın yerde benim işim olmuş neye yarar? Ben de geleceğim size.
Gel tabii Pamuk Hanım, gel. Kızım, sakın kendini bırakma olur mu? Biliyorum şu anda canın çok acıyor ama bak biz senin yanındayız. Bunu da atlatırız.
Bu acı nasıl geçer? Bu yara nasıl iyileşir bilmiyorum Gönül abla.
Bahar? Nereye gidiyorsunuz? Bu çantalar ne?
Biz gidiyoruz Şeref. Burada bir dakika daha kalmaya tahammülüm yok.
Olur mu öyle şey Bahar? Biz gidiyoruz da ne demek? Ne konuştuk biz? Hani güçlü olacaktın, hani hayatına devam edecektin?
Senin söylediklerini unutmuş değilim. Ama şu an biraz sakinleşip kafamı toplamaya ihtiyacım var. Bir süre Gönül ablada kalacağız. Sonrasında da bakarız. Konakta o ikisinin olsun. İstemiyorum ben.
Sen ne söylediğinin farkında mısın Bahar?
Sen bu konakta doğdun. Burada büyüdün. Annen baban burada yaşadı. Her bir yanında anıları var. Bu ev herkesten çok senin evin.
Ne yapabilirim Şeref? Burada kalmaya devam ettikçe her gün Aysun'la Demir'i yan yana göreceğim. Bu daha çok acı verecek.
Bu evden gidecek en son kişi sensin Bahar. Hem gidince ne olacak? Sorunların çözülecek mi zannediyorsun? Bak burada hepimiz senin iyiliğin için çırpınıyoruz. Lütfen bize bunu yapma. Bizi boş ver, bunu kendine yapma Bahar.
İyi de ben nasıl?
Lütfen Bahar, ne olur gitme. Onların istediği de bu. Gidince sadece yenilgiyi kabul edeceksin. Ama benim tanıdığım Bahar bu değil. Sen bu değilsin Bahar. Siz niye bir şey söylemiyorsunuz ablacığım? Bahar'ın böyle kendi evinden gitmesine sessiz mi kalacaksınız?
Oğlum, ben Bahar'ın buradan gitmesini ister miyim? Ama böyle ısrar edince bir şey diyemedim.
Bahar, bak Şeref haklı kızım. Gel sen bunu yeniden düşün. Ben seni seve seve misafir ederim. Ama onca yaşadığından sonra şimdi bir de evinden mi olacaksın? Ha? Haksızlık değil mi kızım bu sana?
Ben seni hiçbir yere bırakmam Bahar. Gerekirse karşında dururum. Ama gitmene müsaade etmem. Lütfen.
Tamam. Doğru söylüyorsunuz. Hiçbir yere gitmiyorum.
Gitmekten vazgeçti prenses. Ne büyük bir cesaret. Ama gitsen de kalsan da fark etmez küçük kız. Ben başladığım işi bitiririm. Sevdiğim adama göz koymak ne demekmiş göreceksin. Bunun bedelini ödeyeceksin Bahar. Yarın orada olacağım.